Ben şunları deneyip geliyorum. Bekle sen.
Dur, o gömlek olmaz.
Niye? Nasıl olsa gerçekten evlenmeyeceğim.
Bu olur. Ege, ya Melis masumsa? O zaman ne diyeceksin nikah memuruna? Hayır mı diyeceksin?
Öyle bir şey olmayacak. Foyasını ortaya çıkartıp terk edeceğim onu. Böylece seni suçlayamayacak. Bu mu? Tamam, ben bunları deniyorum.
Ne oluyor ya? Ay ne oldu?
Zeynep'in parfümü kokuyor, onun bu.
Ay saçmalama Melis ya. Koskoca İstanbul'da bir tek o mu takıyor bu zevksiz şeyi? Ay. Hadi gidelim. Hadi daha çok işimiz var.
Halledeceğiz. Halledeceğiz işlerimizi ama benim önce bir içeriği teftiş etmem lazım.
Of Melis ya of. Yarın nikahım var. Ne yapıyorsun acaba sen?
Nasıl olmuş?
Çok yakışıklısın. Ama gerçekleşmeyecek bir nikah için fazla değil mi sence de?
Seninle evlenirken de yakışıklı olacağım. Ama damatlık giymeyeceğim.
Benimle evleneceksin. Öyle mi?
Niye? Evlenmeyeyim. Bu işler bittiğinde ne olacağını sanıyorsun?
Ne olacakmış?
Şöyle dizlerimin üstüne çökeceğim.
Ege, Ege ne yapıyorsun?
Bakayım. Ah, bu da güzelmiş.
Yok yok. Hissediyorum ben bu kız kesin burada.
Ay. Ay gelincik şuna bakar mısın? Ne kadar güzel.
Yani alüminyum folyoya sarmışlar gibi ama sen bırak bence bunu Belkıs annem bırak.
Ay öyle mi diyorsun? Ay vallahi bayılırım ben böyle parlak şeylere. Hemen alıyorum o zaman.
Farz et ki şu anda elimde kırmızı bir yüzük kutusu var. İçinde de zarif bir yüzük.
Ya Ege.
Heyecanlanıyorsun, kabul et.
Ya hayır, delirdin mi? Bak biri falan görecek şimdi, kalk ayağa.
Hayat denen acılarla dolu bu karanlık yolda benimle birlikte yürür müsün?
Karanlık yol mu?
Hadi ama.
Evet. Kalbimden bir evet.
Ege dur, geçme. Ege.
Ha gerçekten alacaksın yani.
Melis'in sesi.
Ya boş ver şimdi Melis'i, anı yaşa.
Ege boş veremem. Gerçekten Melis'in sesi. Melis'in sesini duydum ben.
Ne?
Evet.
Almayayım mı?
Ay alma Belkıs annem. Çok parlak bu.
Ay ne güzel işte kız. Böyle gece feneri gibi parlarım ayol, kötü mü olur?
E bunun daha parlak olmayanı yok mu? Hani öyle bir şey alsak?
Hı. Aman iyi tamam be.
Ne yapacağız Ege? Melis bizi burada görürse işler iyice karışır.
Burada olduğumuzu nereden biliyor? Bizi mi takip etmiş anlamadım ki.
Ya bilmiyorum ki.
Ay.
Ay güzel.
Ne oluyor ya? Biri mi var orada?
Gelincik bakar mısın? Çok güzel değil mi?
Zeynep fark etti galiba gel.
Bir saniye ben geliyorum hemen.
Ay dur kız, ne oluyor? Ne var orada, niye bakıyorsun acaba?
Biri bana bakıyor gibi geldi de ben hemen geliyorum.
Ay gelincik ya. Ay vallahi bu kız kafayı yedi.
Kimse var mı burada? Şimdi anlarız. Ay. Alo. Nereden çıktı şimdi bu? Bağırma be. Ya paranı vereceğim demedim mi ben sana nikahtan sonra? Kaç defa daha söyleyeceğim. Düğün yarın.
Gelincik, bu nasıl?
Okay.
Acil mi? Ya bugün mü lazım? Para yok da evden bulurum bir şeyler. Tamam Arda diye bir arkadaşım getirse olur mu? Ben nasıl getireyim? Düğün dernek işleriyle uğraşıyorum. Ha tamam. Tamam biliyorum o parkı. Tamam hadi.
Duydun değil mi? Nikahtan sonra parayı vereceğim dedi. Bugün Arda ile kesin birine bir şey yollayacak. Ne işler döndüğünü öğreneceğim.
Evet, haklıymışsın.
Hadi.
Efendim Melis?
Arda, Arda işim düştü sana.
İşinin düşmediği bir gün var mı acaba? Hı? Ne istiyorsun söyle bakayım.
Ragıp aradı. Para lazımmış. Kız kardeşime götür falan dedi. Eysi ben de gelinliği terziye götüreceğim. Başka biri götürse olur mu dedim.
İyi de senin verecek paran var mı?
Yani param yok da başka bir şeyim var.
Nerede bu kolye?
Ya nerede olacak? Benim odamdaki işte camın altındaki raflara bak. Orada kırmızı kutunun içinde al onu götür.
Tamam. Şey peki nasıl bir şey? Yani neye benziyor?
Ya nişanda halam takmıştı. Böyle kafam kadar bir altın yani. Zaten görünce anlarsın.
Bak Melis, sürekli ofis boyu olarak kullanıyorsun beni ama ben bir daha kuryecilik falan yapmam, haberin olsun.
Arda, Ardacığım uzatma olur mu? Hadi hemen bizim eve.
Tamam.
Belkıs teyze.
Ben Arda'yı takip edip neler döndüğünü anlamaya çalışacağım.
Tamam, sen beni eve bırak. Ben Arda gelince sana haber vereyim.
İyi olur. Belki yarına kalmaz. Bugünden Melis'in foyasını ortaya çıkartırız. Ben şu üzerimi değişeyim.